Yapay zeka dünyayı ele geçirebilir mi? İşimi elimden alır mı acaba? Telefonum beni mi dinliyor? Robotlar düşünebilir mi?
Bir takım tartışmaların yaşanacağı açık gibi görünüyor.
Bu teknoloji herkesin yaşamını dönüştürmeye başladı.
Çok çok karakteristikler.
Mücadele etmek gerekecek mi? Gerekmez inşallah.
Yapay zekada bu söz konusu değil.
Geçmiş olsun artık. <laughs>
Peki neden böyle düşünüyoruz?
Bu kendi varlığımızı anlamak açısından da çok önemli.
O ne derse doğrudur. O ne biliyorsa doğruyu bilir.
Yalan yok vallahi.
Yani bu olacaksa insandaki gibi olacak.
Yani tüm bu sorulara ilişkin kesin yanıtlarımız olmasa bile yapay zeka ve robotlardan farklı olarak biz kimiz ve insan olmak ne anlama geliyor?